Türkiye'de sağlık. Attığınız her adımda sizi medeniyetler arası yolculuklara çıkartan, adeta bir masal diyarı olan İstanbul şehrine sahip olan Türkiye'de hem tedavi hem de tatil imkanı bulabilirsiniz. Dünya sağlık için Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de JCI akreditasyona sahip birçok hastane ve sağlık kurumu mevcut. Uluslararası düzeyde uzmanlaşmış nitelikli doktorlara sahip olan, dünya standartlarında teknolojik ve tıbbi donanımı bulunan Türkiye, dünyanın sağlık merkezi olma yolunda ilerlemeye devam ediyor. Onkolojiden kadın hastalığına, estetik cerrahiden saç ekimine, obeziteden ortopediye ve tüp bebek tedavilerinden kalp damar cerrahisine kadar verilen özel sağlık hizmetlerinin kalitesi sayesinde dünyanın sağlık merkezi olma yolunda ilerlemeye devam ediyor. Avrupa, Orta Doğu, Balkanlar, Orta Asya, Çin ve ABD gibi birçok ülkeden gelen hastaların ilk tercihleri arasında olan Türkiye, hastaların tedavi süreçlerine pozitif başlamalarındaki ilk adımı sağlıyor. Türkiye, tedavi planı yapanlar için cazip bir sağlık merkezi üssüdür. Tatil ve medikal turizm hizmetini bir arada sunan kültürel bir yapıda olması, Türkiye'nin birçok dünya ülkesine göre daha avantajlı bir konumda bulunmasını sağlıyor. Bu nedenle dünya ülkeleri bu tercihleriyle Türkiye'yi sağlık turizminde dünyada ilk 5 dünya ülkesi arasına sokmaktadır.
İnsanların sağlık hizmetinin pahalı olduğu ülkelerden daha ekonomik ve kaliteli sağlık hizmeti sunan ülkelere geçişinin artmasıyla birlikte dünyada sağlık turizmi hacmi her geçen gün büyüyor. Türkiye dünya sıralamasında ilk 5. sırada. Türkiye'deki sağlık turizmi hacminin büyük bir bölümünü saç ekimi oluşturmaktadır. Ülkemize bir yıl içerisinde gelen saç ekimi hasta sayısı 500 binden fazla olmuştur. Türkiye'ye sağlık turizmi kapsamında 100'den fazla ülkeden misafir geliyor. Amerika, Brezilya, Kanada, Avustralya gibi coğrafi olarak uzak ülkelerden gelen hastaların yanı sıra uçuş mesafesi birkaç saatlik olan Avrupa ülkelerinden de çok sayıda hasta gelmektedir. Türkiye'de ve dünyada saç ekimi tedavileri yapan binlerce kurum, kuruluş ve klinik mevcut. Bunların her biri birbirine çok yakın teknikler kullanmaktadır. Burada önemli olan başarının yüzdesi ve bu yüzdenin göstergesi de alınan sonuçların gerçekçiliğidir. Türkiye, artan sağlık turizmi hacmiyle birlikte saç ekimi konusunda dünyadaki en önemli ülkelerden biri haline geldi.
Bunun nedeni ilk bakışta fiyatların düşük olması gibi görünse de son 5 yıldır durumun değiştiğini görüyoruz. Türkiye saç ekimi tedavileri konusunda dünya standartlarının üzerinde hizmet veriyor. Yurt dışından gelecek olan misafirler için havalimanı transferleri, otel organizasyonları ve kusursuz saç ekimi deneyimi ile bütüncül bir hizmet sunmaktadır. Saç ekimi tedavisi için Türkiye'yi seçenlere kendi dilinde konuşan bir sağlık danışmanı atanıyor ve süreç böylece başlıyor. Online konsültasyon ve fotoğraf analizlerini uzmanlar gerçekleştiriyor ve sizin için olan en uygun teknik seçiliyor. Tedavi protokolleri kişiye özel yapılmaktadır. Saçın dökülmüş olduğu alanın fiziki büyüklüğü, donör alanın kapasitesi ve uygun olan yöntemin seçilmesiyle birlikte süreç başlamış olur. Dünyada ve Türkiye'de kullanılan en yeni ve en gelişmiş saç ekimi teknikleri FUE, DHI ve tıraşsız saç ekimi tekniğidir. FUE tekniği genel olarak herkes için uygulanılabilen bir teknikken DHI genellikle sıklaştırma operasyonlarında tercih edilir. Saç ekimi ihtiyacı daha az olan, sosyal hayatı ve iş hayatında yoğunluğu fazla olan insanlar için tıraşsız saç ekimi de gelişen teknoloji sayesinde alternatif bir tedavi yöntemi olarak kullanılmaktadır. Türkiye'de saç ekimi Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış, uluslararası standartlara uygun, yüksek teknolojik imkanlara sahip sağlık kuruluşlarında yapılmaktadır. Gelişen teknolojiler sayesinde saç ekim operasyonunun konforu her geçen gün artmaktadır. Lokal anestezi süresindeki ağrıyı azaltmak için kullanılan ağrısız anestezi ve operasyon süresince sosyalleşmenizi sağlayacak yenilikler bu süreci çok rahat geçirmenizi sağlamaktadır. Saç ekiminin yanı sıra sakal ekimi ve saç dökülme tedavileri de uygulanmaktadır. Saç dökülmesi erkeklerin özel hayatında ve sosyal hayatında çok ciddi problemlere neden olmaktadır. Biliyoruz ki saç ekimi sayesinde eski saçlarına yeniden kavuşan insanların mutluluk ve özgüvenleri artıyor. Türkiye'nin saç ekimi konusunda bir dünya markası haline gelmesinin en önemli sebeplerinden biri sunmuş olduğu tıbbi imkanların ulaşılabilirliği ve yüksek kalitesidir. Diğer neden ise sahip olduğu tarihi ve turistik zenginliklerdir.